Evet canlarım, yine bir kahve videomuzdan size bir çekim atayım dedim. Melahat Hanım'a güzel bir kahve yapıyorum. Öyle canlarım. Şu an kahvelerimi katıyorum. Evet canlarım. Orta içiyorlar. Orta demek orta şekerli bir kahve. Ama ben sade içiyorum tabii ki. Sade kahve güzel oluyor canlar. Bazen orta içiyorum, bazen de sade canlarım. Evet canlarım, şu an suyumu katıyorum, ölçüyorum kahvemi. Bunu full doldurduk. Bir dahakine yarım katacağız. Evet canlarım. Şu an güzel bir kahve yapmaya çalışıyorum elimde telefonla. Şu an suyu çok kattım. Biraz boşaltayım. Sodamı açtım. Bugün bir market yapsam iyi olur. İçeceklerim bitmiş. Güzel bir içecek alayım, soda falan. <coughs> Affedersiniz canlarım, ben öksürüyorum gördüğünüz gibi her videoda. Şeyimin de kulpu kırıldı olsun bir zamanlar. Bu bana Avon'dan hediye geldi. Yılların makinesi. Tabii bunun üstüne on tane makine eskitmişimdir. Kaşığımı atıyorum. Ve fincanlarımı şöyle katayım. Şöyle güzelce sodalarımı dökeyim. Canlarım. Birazdan e, güzel bir mayalı pişirmeyi düşünüyorum. Ekmek yapmayı düşünüyorum. Fırında güzel olur diye tahmin ediyorum. Şu an arkadaşım arıyor beni. Ama şu an çekimdeyim canım. Telefonu açamam. İlerleyen saatlerde ben sana döneceğim bebeğim. Karaköçer'den Emine arıyor. Emine Hanım beni arıyor. Birazdan ona döneceğim. Tabii ki Alaman çikolatamız jelatinden çıkarttım. Şimdi onu şunla servislere katarım. Öyle. Sunumluklara, servis değil sunumluk. Öyle canlarım, kahvem bol köpüklü olmasını temenni ediyorum. Şunları şöyle çekeyim canlarım.
Dayımın dediği doğru değil mi? Yani diyor kahve e, fincanda içilir. Evet, bizim Türkler e, gitti bir bardak şeyi çıkarttılar. Bardakta kahve içilir. Eskiden biz atadan öteden bunda içerdik. Susar mısın bebeğim, aşkım benim? Sesini yükseltme anneciğim. Sakin arabalarınla güzel güzel oyna canım çocuğum. Evet canlarım, kahve gördüğünüz gibi bol köpüklü kahvesi bol oldu mu güzel oluyor. Ama ben arkadaşlar bir hobim var. Köpüksüz kahveyi daha çok seviyorum. Bilmiyorum, o da benim yapım. Tabii her insanın içiş şekli farklı. Ee, herkes farklı içiyor mesela canlar. Şu an bol köpüklü kahvelerimi katıyorum buraya. Servise başlayacağım şimdi canlarım. Evet canlarım. Tepsim biraz ağır olabilir. Tabii tek elden başarabilirsem ne ala bana. Evet canlarım, kahvemi götürüyorum. Melahat Hanım. Buyurun canım. Kahvenizi alın canım.
Dur şunu böyle mi yapayım?
Yok canım, onu al, ben ona çikolata katacağım bebeğim. Bir tane karınca gelmiş. Dayıcım buyurun. Evet, mamak da vereceğim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın canlar.